Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün pekiştirme bir testinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Ee, pekiştirme bir testinin çözümü hani kalıtımın e, ilkeleri ve uygulamalarından sonraki testimiz. Zaten arada öğrenme alanında da sorular çözmüştük. Bu testimizde de yine buna benzer soruları çözüp konuyu pekiştireceğiz. Siz ise ödev olarak Çap Yayınları onuncu sınıf Soru Bankası ikinci üniteden test birde çözerseniz birbirine endekslemiş olursunuz ve konuyu tam olarak kavramış olursunuz. Değerli vakitlerinizi almayıp ilk sorumla başlayacağım. Şimdi diyor ki bana bazı bireyler vermiş. İyi, hoş, güzel. Bu bireyleri çaprazlayın. Çaprazladıktan sonra da bana şu genotipte bir birey bulun ve bu genotipte olan birey de kız çocuğu olsun diyor. Şimdi burada ne yapacağız biz? Burada biz hepsini birbiriyle çaprazlayacağız. Bakın burada gördüğünüz ilk birey dişi, ikinci birey ise erkektir. Nereden biliyorum? Çünkü bakın X X verdiği dişidir, X Y verdiği ise erkektir. Çaprazlamayı yaptığımda bakın nasıl yapacağım çaprazlamayı? A karakterlerini ya da A bir özelliklerini birbirleriyle çaprazlayacağım. Sonra büyük B küçük B ile büyük B küçük B'nin çaprazlamasını yapacağım. Daha sonra büyük C büyük C ile büyük C büyük C'nin çaprazlamasını yapacağım ama burası yüzde yüz büyük C büyük C gelir. Başka ihtimali yok. Daha sonra D'lerin çaprazlamasını yapacağım. Büyük D küçük D ile büyük D küçük D'nin çaprazlaması. Sonra büyük E küçük E ile büyük E küçük E'nin çaprazlaması. Ve en son ise büyük H küçük H ile küçük H küçük H'nin çaprazlaması. Bakın A'ların çaprazlamasıyla başlarsam büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A gelecektir. Bana burada bahsettiği nedir? Bakın büyük A'nın büyük A büyük A'nın gelme ihtimali. Nasıl yapıyordum? Bakın dört tane gamet oluşmuş. dört çeşit. Bu dört çeşitin içerisinde zaten bir kere şöyle yazayım bakın. Büyük A büyük A. Büyük A büyük A'da kaç tane var? dört çeşit var. Ama bu dördün içerisinden büyük A kaç tane gelme ihtimali var? bir. O zaman bir bölü dört yazar, çarpıyı koyarım. B'lerin hemen çaprazlamasını yapıyorum. Büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B, küçük B küçük B gelecektir. Bana oluşan dört gametin içerisinden küçük B küçük B gelme ihtimali soruyor. Yine dördü yazarım aşağıya. dört çeşit olduğu için, daha doğrusu dört tane olduğu için. Küçük B'nin gelme ihtimali dördün içinden bir olduğu için hemen bir yazarım. Sonra devam ediyorum. Büyük C büyük C'nin gelme ihtimali o dört bölü dörtten birdir. Neden? Çünkü yüzde yüz büyük C büyük C gelecektir. Büyük D küçük D'ye bakacak olursam çaprazlıyorum. Büyük D büyük D, büyük D küçük D, büyük D küçük D, küçük D küçük D. Çaprazladığımda bakın iki ihtimal var. İki tane var. Zaten dört e, taneydi. E, sadeleştirdiğimde buradan da bir bölü iki gelecek. Çarpı yaptım. Sonra büyük E küçük E'nin çaprazlaması yine D ile aynı olduğu için oradan da yine büyük E küçük E'nin gelme ihtimali kaçtır arkadaşlar? Şu küçük E küçük E olacak. Yine bir bölü ikidir. Sığmadı buraya.
E, çarpı bir de bize küçük h küçük h'nin gelme ihtimalini soruyor. Çaprazladım büyük H küçük h, büyük H küçük h, küçük h küçük h küçük h küçük h. Bakın iki ihtimal var. Yine buradan da bir bölü iki gelecektir. Hepsini çapraz çarptığımda bir bölü yüz yirmi sekiz bulurum. Ama bitmedi bakın. Soruda diyor ki bir de kız çocuğu olma ihtimali. Ya, ya kız olur ya erkek, iki ihtimal var. O zaman bir bölü iki de buradan gelince cevap bir bölü iki yüz elli altı. Yani cevabım A seçeneğidir arkadaşlar. Böyle biraz seri oldu ee, ama anlamışsınızdır umarım. İkinci sorumla devam ediyorum. Diyor ki aşağıdaki çaprazlamalardan hangilerinde üç çeşit genotip oluşur? Ya mecburen bu tarz sorularda çaprazlamayı yapmak zorundayım. Çaprazlıyorum bakın A'ları. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A. Devam ediyorum. Yine e, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A geldi. A'ların içerisinden kaç çeşit geldi? İki çeşit. Devam ediyorum. B'leri çaprazlıyorum. Büyük B, büyük B, büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B. E, buradan kaç çeşit geldi? Bir büyük B'ler var. Bir çeşit. Bir de büyük B, küçük B'ler bir var. Bir çeşit. Totalde buradan gelecek sayı dört çeşittir. Sonra devam ediyorum bakın. Diyor ki büyük A küçük A'la büyük B küçük B çaprazla. Hemen çaprazlayayım. B, B'leri yazdım. İlk ondan gidelim bakalım, fark etmez. Büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B, küçük B küçük B. Buradan kaç çeşit geldi? Bakın bir büyük B büyük B geldi. Bir büyük B küçük B geldi. İki çeşit oldu. Bir de küçük B küçük B, buradan üç çeşit geldi. Çarpı. A'ları çaprazladığımda büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. E buradan da üç çeşit geldi. üç çarpı üçten burası da dokuz çeşit. Bize diyor ki hangilerinde üç çeşit genotip oluşur? Devam ediyorum. A'ları çaprazladığımda tamamı büyük A büyük A geleceği için burası bir çeşit. B'leri çaprazladığımdaki ki yukarıdakilerle aynı üç çeşit. O zaman buradan bir üç geldi. Aşağıya çaprazlıyorum. Bakın. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığımda bir üstte çaprazlamıştım zaten. Kaç çeşit geliyordu? üç çeşit. Küçük B'lerle büyük B'leri çaprazlıyorum. Bakın büyük B büyük B. Pardon, büyük B küçük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B. Bakın tamamı büyük B küçük B geldi. Çarpı birden burası da üç oldu. Hangileri üç çeşittir dediği için cevap üç ve dört, yani D seçeneğidir arkadaşlar. Ben böyle çok göz teması kuramıyorum çünkü kalıtımda böyle sürekli e, yazmak zorunda olduğum için e, kusura bakmayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Diyor ki bize soruda e, büyük A, pardon küçük A, büyük B, büyük C, küçük D, büyük E ve X genotipine sahip bir yumurta hücresi hangi genotipe sahip sperm hücrelerinden hangileriyle döllenirse tüm özellikleri baskın fenotipte bir erkek birey meydana gelir. Şimdi erkek birey dediği için bunu bir kere Y'lerle çaprazlamam lazım. Yani şu Y'leri bir kere alıyorum. O zaman birinci öncül gitti. İçerisinde birinci öncül olan seçenekleri de eledim.
Baskın bireyler istiyorsan bakın bu A ile bu A'yı çaprazladığımda baskın birey gelir. B'lerden de B ile B'den gelir. C'lerden de gelir buradaki C'den ötürü. D'lerden de gelir. E'den de gelir. Y'den de. O zaman iki de var. Bakın bu A ile bu A'yı çaprazladığımda küçük A geleceği için buradan baskın birey oluşmaz. Bu A ile bu A'yı çaprazladığımda burada A'dan baskın birey gelir. B'lere bakıyorum. B'den de gelir. C'den de gelir. D'den de gelir. E'den gelir. Zaten Y erkek oluşumuydu. Cevap iki ve dört yani D seçeneğidir. Üçüncü soruma bakıyorum. Genotipli iki bireyin çaprazlanmasından küçük A büyük B fenotipli bir kız çocuğunun olma olasılığının büyük A büyük B fenotipli bir erkek çocuğunun olma olasılığına. Şimdi öncelikle A'ları çaprazlayalım bakın. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A geldi. B'leri çaprazlıyorum. Büyük B küçük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B. B'lerde tam olarak bu şekilde geldi. Tamamı büyük B küçük B. Kız çocuğu olma ihtimaline bakalım. Küçük A gelme ihtimali ve büyük B gelme ihtimali. Şimdi öncelikle küçük A'nın gelme ihtimali kaç? bir bölü dört çarpı. Bir de büyük B'nin gelme ihtimali, orası zaten birdir. Bir de kız çocuğu olma ihtimalinin için içine eklersek buradan gelecek rakam kız için bir bölü sekizdir. Erkek bireye baktığımızda büyük A'nın gelme olasılığı bakın bir, iki, üç. üç tane büyük A'nın gelme olasılığı var. Buradan üç bölü dört geldi. Büyük B'nin gelme olasılığı bir. Bir de erkek çocuk olma ihtimalinden. Burası da iki. Ne oldu? üç bölü sekiz oldu. Bize diyor ki kız çocuk olma ihtimalinin erkek çocuk olma ihtimaline oranı. Kız çocuk olma ihtimali neydi? bir bölü sekizdi. E, erkek çocuk olma ihtimali kaçtı? bir bölü, pardon üç bölü sekizdi. Ne yapıyoruz? bir bölü sekiz çarpı ters çeviriyoruz. sekiz bölü üç. sekizler gitti. Cevap bir bölü üç olacaktır arkadaşlar. Yani B seçeneğidir. Evet, beşinci sorumla devam ediyorum. beşinci soruda diyor ki yukarıda verilen çaprazlamalardan hangilerinde anne ve babanın fenotipinde görülmeyen bir özelliğin çocuklarda görülme olasılığı vardır? E, klasik yine çaprazlamasını yapacağız. Çaprazlayalım bakın. Büyük K küçük K, büyük K küçük K, e, büyük K küçük K, büyük K küçük K tamamı e, büyük K küçük K şeklinde gelecektir. M'leri çaprazlayacak olursak büyük M küçük M, büyük M küçük M, büyük M küçük M, büyük M küçük M. E bunların da hepsi büyük M küçük M geldi. Alttaki bireyleri çaprazlıyorum. Büyük K büyük K, büyük K küçük K, büyük K küçük K ve küçük K küçük K geldi. M'leri çaprazlıyorum. Büyük M büyük M, büyük M küçük M, büyük M küçük M, küçük M küçük M geldi. Alt tarafı çaprazlıyorum, yani üçüncü öncülü. Büyük K büyük K, büyük K küçük K, büyük K küçük K ve büyük K büyük K olacak bir tane de. M'leri çaprazladığımda büyük M büyük M, büyük M büyük M, büyük M küçük M ve büyük M küçük M geldi. Şimdi çaprazladığımda diyor ki hani hangisinin fenotipinde anne ve babada görülmeyen özellik ortaya çıkar. Şimdi bakalım.
Küçük k küçük k'dan ve büyük K büyük K'dan yola çıkacak olursak bize bakın bu çok önemli. Fenotip diyor. Bakın o zaman annenin fenotipi K ve M, babanın fenotipi küçük k ve küçük m. Bakıyorum hemen annenin fenotipinde birey ortaya çıkar. O yüzden bir problem yok. Hemen geliyorum. E, ikinci öncüle baktığımda e, olasılıkta babada birinci öncülde şunu söylemedik. Küçük k ve küçük m olasılığı olmadığı için birinci öncül çıktı. Biz anne ve babayı arıyoruz. Bakıyorum hemen ikinci öncüle. Anne için neydi? Büyük K var mı? Var. Babası için büyük K var mı? Bu da var. Tamam. M'lere baktığımda büyük M gelmesi lazım. O da gelmiş. O zaman ikinci öncülde anne ve babanın genotipinde görülmeyen e, büyük K büyük K'dan yola çıkacak olursak vardır. Alt tarafa baktığımda yani üçüncü öncüle baktığımda büyük K büyük K gelmiş. Büyük K küçük K gelmiş şimdi. Hemen çocuklara baktığımda büyük K büyük K, büyük K küçük K. Yani burada uyumlu olan herhangi bir şey zaten yok. K'lardan geliyor. Cevap yalnızca iki yani B seçeneğidir. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Altıncı sorumda diyor ki fenotipli bir bireyde. Fenotipim neymiş benim? Küçük A, küçük B, küçük C ve küçük D. Birey ile e, bu genotipli birey çaprazlanırsa bu büyük A, büyük B, küçük C, küçük D fenotipli birey. Şimdi bana fenotipin bu verildiyse hepsi he, e, çekinikse o zaman bunun genotipi nedir? Küçük A, küçük A, küçük B, küçük B, küçük C, küçük C, küçük D, küçük D'dir. Çaprazlayacağım birey kim? Büyük A, büyük küçük A, büyük B, büyük B, büyük C, küçük C, büyük D, küçük D'dir. A'ları çaprazladığımda büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A geldi. B'leri çaprazladığımda tamamı büyük B, küçük B gelecektir. Bir tarafın resesif olmasından kaynaklı. C'leri çaprazladığımda büyük C, küçük C, büyük C, küçük C, küçük C, küçük C, küçük C, küçük C. D'lerde ise büyük D, küçük D, büyük D, küçük D, küçük D, küçük D, küçük D, küçük D geldi. Şimdi bana büyük A'nın gelme olasılığını soruyor. Bakıyorum ben A'ların içerisinde büyük A'nın gelme olasılığı iki bölü dörtten bir bölü ikidir çarpı. Büyük B'nin gelme olasılığı dört tane vardır. dört bölü dörtten birdir çarpı. Büyük C küçük C'ye baktığımda yani küçük C'nin gelme ihtimaline baktığımda iki ihtimal vardır. iki bölü dörtten bu da bir bölü iki, bu da çarpı. Sonra küçük D'nin gelme ihtimalini soruyor. O da yine bir bölü iki. Bir de bize kız çocuğu olma ihtimalini soruyor. E, bir bölü ne yaptı? iki kere iki dört, sekiz, on altı cevabım B seçeneğidir. Evet arkadaşlar şimdi yedinci soruyla devam ediyoruz. İki karakter bakımından heterozigot özelliğe sahip iki bireyin çaprazlanması. O iki karakteri yazalım bakın. Diyor ki mesela büyük A küçük A ile büyük B küçük B'yi çaprazla.
Büyük A küçük A ile büyük B küçük B'yi çaprazla. Şimdi biz buradan aslında şu yöntemi yapabiliriz. Bir tanesini de alsak yeter. Burada Punnett karesi dediğimiz, bakın mesela A ve B'yi çaprazlayacağım. Sonra büyük A küçük B'yi çaprazlayacağım. Sonra küçük A büyük B'yi çaprazlayacağım. Sonra da e, küçük A ile küçük B'yi çaprazlayacağım. Punnett karesi dediğimiz yöntemi e, şimdi bir deneyelim hemen. Ne demekmiş, nasıl oluyormuş. Şöyle bir e, hemen çizgimizi çekelim. Daha e, sağlıklı olacağını düşünüyorum çünkü. Hemen şunu da yapalım. Daha e, iyi görmenizi sağlayacağına eminim çünkü. Hemen şöyle şu şekilde de böldük mü? Biraz orantısız bölüyorum. Aktif yayında olduğu için. Hemen burayı da böldük. Şimdi devam ediyorum. Bakın işte dişi ve erkek birey olarak ayırdık. Bakın büyük A büyük B, büyük A küçük B, küçük A büyük B, küçük A küçük B. Yukarıya da büyük A büyük B, büyük A küçük B, küçük A küçük B ve küçük A küçük B, küçük A büyük B, küçük A küçük B'yi yazdım. Çaprazlıyorum bakın. Büyük A büyük A, büyük B büyük B. Çaprazlamaya devam ediyorum hemen yanından. Büyük A büyük A, büyük B küçük B, büyük A küçük A, büyük B büyük B, büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük A büyük A, büyük B küçük B, büyük A büyük A, küçük B küçük B, büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük A küçük A, küçük B küçük B, büyük A küçük A, büyük B büyük B, büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük A küçük A, küçük B küçük B, büyük A küçük pardon, küçük A küçük A, büyük B büyük B. Devam ediyorum. Küçük A küçük A, büyük B küçük B, küçük A küçük A, büyük B küçük B ve küçük A küçük A, küçük B küçük B. Burayı yaptık. Buraya na- nasıl yaptığımı anladınız. Yani direkt bireyin bir tanesini aldım. Şununla şunu çaprazladım, şununla şunu, bununla bunu çaprazladım, bununla bunu, sonra bu kareye yerleştirdim ve çarpım, e, çapraz olarak çarpımlarını gerçekleştirdim. Biz bu kareye Punnett karesi diyoruz. Diyor ki iki bireyin çaprazlama sonucunda gene, e, genotipinde baskın gen bulunmayan bireyler. Şimdi hemen bakıyorum burada küçük a küçük a küçük b küçük b'lerden on altı tane varsa bir bölü on altısında yok. E geriye kaldı on beş tanesinde, o zaman baskın gen olduğu anlamına geliyor. Bunların birbirlerine oranladığımda ise cevabımız ne olacaktır? on altılar gitti, bir bölü on beş, yani D seçeneğimiz olacaktır arkadaşlar.
Şimdi sekizinci sorumla devam ediyorum. Diyor ki e, bireylerin çaprazlaması sonucu küçük f, büyük M, küçük n fenotipli bir bireyin büyük F, büyük M, büyük N, küçük n fenotipli bireyin oluşma ihtimaline oranı kaçtır? Önce F'leri bir çaprazlayacağım. Bakın büyük F, küçük F, şöyle yapalım. Sonra büyük F, küçük F, küçük F, küçük F, küçük F, küçük F. M'leri çaprazladığımda büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, büyük M, büyük M, büyük M, küçük M geldi. E, N'leri çaprazladığımda ise büyük N, küçük N, büyük N, küçük N, küçük N, küçük N, küçük N, küçük N. Öncelikle küçük F'nin gelme ihtimaline baktığımızda iki ihtimali var. O zaman buradan bir bölü iki yaptı. Büyük M'nin gelme ihtimali tamamında olduğu için bir yazıyorum. Büyük N'nin gelme ihtimali iki ihtimalden yine bir bölü iki olarak çarptığımda cevap bir bölü dört oldu. Bir de büyük F oranına bakacağız. Büyük F oranı da yine bir bölü iki olacaktır. Büyük M yine hepsinde olduğu için bir. Küçük N de yine ne olacaktır? bir bölü iki olacaktır. O zaman burası da yine bir bölü dört yapar. Bunların birbirlerine oranladığımda ben yine bir bölü dört. bir bölü dört çarpı dört bölü birden cevabımız bir, yani B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. dokuzuncu soruda diyor ki bu genotipli bir bireyin kendileştirilmesi. Bakın kendileştirmek demek kendisinin aynısıyla çaprazlamak demek. Yani diyor ki büyük M küçük M ile büyük M küçük M'yi çaprazla. Çaprazladığımda büyük M büyük M, büyük M küçük M, büyük M küçük M, küçük M küçük M geldi. H'leri çaprazladığımda büyük H, e, büyük H, büyük H küçük H, büyük H küçük H, küçük H küçük H gelir. N'leri çaprazladığımda tamamı büyük N gelir. K'larda ise büyük N, büyük K büyük K, büyük K küçük K, büyük K küçük K, küçük K küçük K geldi. Diyor ki oluşacak yavruların genotip ve fenotip çeşidi. Şimdi bakıyorum. Şöyle G yazayım. Şuraya da F yazayım. Genotip çeşidi bakın bir M M var. Bir büyük M küçük M var. Bir de küçük M küçük M, yani üçtür. H'lere baktığımda büyük H büyük H, büyük H küçük H bir, bir de küçük H küçük H. Buradan da genotip üç gelir. N'lerden tamamı büyük N büyük N olduğu için birdir. K'larda da yine genotip üçtür. Genotipi çarptığımda her birini birbiriyle yirmi yedi çıkacaktır. Fenotipe bakacak olursam ki farklı renkle bakayım. Şurası fenotip büyük M'dir tamamı. Şurası küçük M'dir yani ikidir. Alt tarafa H'lere baktığımda H'ler de yine aynı şekilde iki olacaktır. Ee, burada ise sadece büyük N gelir yani bir. K'larda da yine iki olacaktır. Hepsini birbiriyle çarptığımda cevap altı çıkar. Bunların diyor ki birbirine sekiz çıkar. Çok özür diliyorum. Bunların birbirine oranı yani genotipin fenotipe oranı. Genotip kaçtı? yirmi yedi. Fenotip kaçtı? sekiz. Cevap yirmi yedi bölü sekiz yani E seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. onuncu soruda diyor ki aşağıdaki genotipleri verilen ebeveynlerin hangilerinin çaprazlanması sonucu oluşabilecek genotip çeşidi sayısı en fazladır? En çok genotip çeşidi sayısı arıyorsanız burada aramanız gereken heterozigot bireylerin sayısıdır. Hemen bakıyorum, mesela şurada bir tane heterozigot var. Burada bir tane var. Şurada hiç yok. Burada yine hiç yok. Bunlar gitti mesela zaten. Burada üç tane heterozigot birey var. Burada iki tane birey var. Burada hiç yok. Şurada hiç yok. Gitti. Şurada üç tane heterozigot birey var. Burada bir tane heterozigot birey var. Heterozigot bireyler çeşitliliği arttırdığı için karakterler, cevabımız tabii ki de C seçeneği olacaktır. on birinci soruya bakıyorum. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangilerinde oluşabilecek tüm bireyler aynı fenotipte olur? Şimdi burada aynı fenotipte birey arıyorsam ne yapmam lazım? E, ayırmam gereken e, şeyler belli. Bir kere bakın burada heterozigot bireyler çok. Heterozigot bireyi az olan yere e, odaklanacağız. Çünkü aynı tip olanları istiyorsa bakın A'ları çaprazlayın, tamamı büyük A küçük A gelir. B'leri çaprazladığınızda çok büyük bir bölümü büyük B büyük B, bir bölümü de büyük B küçük B gelir. C'leri çaprazladığımızda büyük C büyük C ve küçük C büyük C küçük C gelecektir. E baktığımda tek çeşit fenotip. A'ları çaprazlayalım mesela, bakın. A'larla A'ları çaprazladığımızda büyük A küçük A ve küçük A küçük A gelecektir. B'leri çaprazladığımda hemen yanına büyük B büyük B, büyük B küçük B gelecektir. C'lerde ise büyük C büyük C ve büyük C küçük C gelir. Ben tek çeşit arıyorum. Bakın A'ları çaprazladığımda buradan bir tek küçük A gelir. B'leri çaprazladığımda hepsi büyük B küçük B gelir. C'leri çaprazladığımda büyük C büyük C, büyük C küçük C gelir. Baktığımda burayı çaprazlayacağım. Yani A kısmını. A kısmını çaprazladığımda hepsi büyük A büyük A fenotipinde gelecektir. B'lerde hepsi büyük B büyük B fenotipinde gelecektir. C'lerde de hepsi büyük C büyük C fenotipinde geleceği için cevap zaten e, bu da değildir. Devam ediyorum yine. A'ları çaprazladığımda büyük A küçük A gelecektir. E, B'leri çaprazladığımda büyük B küçük B ve büyük küçük B küçük B gelecektir. E, C'leri çaprazladığımda büyük C büyük küçük C ve küçük C küçük C gelecektir. Buraya baktığımda burada fenotipte ne gelir? Her zaman büyük A küçük A. B'lere bak ki büyük A gelir, yani burada amaç. B'de yine B gelir sadece. C'de sadece C gelir. Cevabım E seçeneğidir. Çünkü benden aynı fenotipi istemekte, istemekteydi. Cevabım E seçeneğidir. on ikinci soruya bakıyorum. Diyor ki farelerde siyah kıllılık kahverengi kıllılığa baskındır. O zaman siyah kıllılığa ben büyük A diyeyim. Kahverengi kıllılığa ise ben küçük A diyeyim.
Homozigot siyah kıllı dişi. Homozigot siyah kıllı diyorsa demek ki büyük A büyük A istiyor. Ee, erkek fareyle çaprazlanacak. Yani bu da yine büyük A büyük A ile çaprazlanacak. Heterozigot siyah kıllı diyorsa büyük A küçük A e, erkek fareyle diyor ki bakın heterozigot siyah kıllı dişi erkek fareyle homozigot dişi fare. Şimdi burada bakın homozigot dişi fare diyorsa o zaman ne olacaktır? Burada büyük A büyük A olacaktır. Heterozigot siyah kıllı yani büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığımda hangisinde çeşitlilik fazla olur? Bir kere üçte en fazla çeşitlilik olacaktır. Çünkü ikisi de heterozigottur. Bir sonraki e, çeşitlilik nerede olacaktır? Bir tane heterozigot birey bulunduğu için ikide, en az ise homozigot dediği için e, birde, yani cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki bireylerin üç özellik bakımından fenotipleri verilmiştir. Bu bireylerin seçeneklerde genotipleri verilenlerden hangisi olamaz? Şimdi bir kere şunun fenotipinin genotipi net olarak büyük küçük a küçük a küçük b küçük b küçük c küçük c'dir. Bunun fenotipine baktığımda büyük A küçük a küçük a, büyük B büyük B de olabilir, büyük B küçük B de olabilir, büyük C büyük C ya da büyük C küçük C olur. üçe baktığımda küçük a küçük a olur, büyük B büyük B olur ya da büyük B küçük B ve küçük c küçük c'dir. Şimdi sıralamaya baktığımda hangisi gelemeyecek? Net olarak buradan gelemeyecek olan A seçeneği bariz bellidir. Çünkü A'ların tamamı küçük a ile başlamak zorunda. Ama bakın burası büyük A, büyük A ile başladı. Büyük A büyük A ile başlanırsa küçük a küçük a hiçbir zaman gelemez. O yüzden de cevabım A seçeneğidir. Ee, arkadaşlar on beş ve on altıncı soruların çözümlerini e, bir sonraki kısımda e, eklemeye çalışacağım ben. O sorularla alakalı bazı sıkıntılar oldu. Soruların e, çözümlerine Fernus uygulaması üzerinden yine ulaşabilirsiniz. Beni e, sabırla dinlediğiniz için çok fazla teşekkür ediyorum. Bir sonraki kısımda yani Mendel'in uygulamalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Esenlikle kalın ve çapla kalın arkadaşlar.